Bir tek tarifini sizin yapabildiğiniz Urfa yöresinin bir yumurtalı köftesi var.
Evet, yumurtalı bulgur köftesi.
Onu bir anlatır mısınız? Nasıl bir yemek o?
Harika bir yemek. Çok sağlıklı, doğal, e, ayrıca e, basit, yapması da kolay, yemesi de lezzetli. E, kısaca şöyle anlatabiliriz. Önce ince bulguru kaynar suda ıslatıyoruz. Bir parmak geçecek kadar. Onu bir kenarda tutup ıslamasını bekliyoruz. Daha sonrasında önceden e, doğradığımız kuru soğan, efendime söyleyeyim birazcık sarımsak, e, biber salçası, domates salçası, nane, karabiber, kimyon ve tuz hepsini birden e, harmanlayıp karıştırıyoruz. Ayrıca e, yumurtayı kavuruyoruz tereyağında.
Hı, kaç yumurta? Yani o bulgurun şeyine göre
Tabii şeye göre göz kararı diyeceğim artık ama yumurta bol olduğu zaman lezzet tabii ki daha e, farklı oluyor.
tereyağında mı kavruluyorsun?
Kesinlikle tereyağında. Köy tereyağını kullanıyoruz. Onun ayrı bir lezzeti var.
Sonra onu şeyin içine atıyorsunuz.
Boşaltıyoruz.
O yoğrulmuş karışımın içine.
Bütün o karışımlar, evet, yoğrulmuş bulgur köftemizin içerisine döküyoruz sonra da. Hepsini tekrar harmanlayıp en sonunda e, doğranmış maydanozu koyuyoruz. Hepsini yeniden karıştırıp e, servis yapıyoruz.
Sonra marulun içinde.
Marulun içinde de olur. E, kaşıkla da yiyebilirsiniz. Ayrıca topaklayıp e, küçük şeyler halinde, top halinde yiyebilirsiniz.
Bunun yanında ayran içmek mi lazım? Şişirmez mi mideyi?
Başka bir şey değil.
<laughs>
Kesinlikle şişirmez. <laughs>
Peki seviyor mu buralılar Güneydoğu yemeklerini?
Samimi söylüyorum, seviyorlar. Çok beğeniyorlar. Özellikle şimdiye kadar tatmadıkları bir lezzet olduğu için ayrıca ilgileniyorlar.